Kırmızı Beyazların futbol direktörü Fuat Çapa, takımın iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonundaki hedefleriyle ilgili Samsun Medya Grubu'na özel açıklamada bulundu.
Bu sezonki hedefi soracak olursan tabii ki öncelikle hedefimiz yine aynı şekilde olacak. Ee, öncelikle ligde kalmak ama bunun içerisinde oyunu geliştirmek, oyuncuları bireysel anlamda geliştirmek. Hı hı. Bir sonraki sezona oturmuş olan bir kadro, çünkü geçen seneden devam eden, bu sezon, geçtiğimiz sezon beklentinin altında kalan oyuncularımız vardı. Hı hı. Onları biraz daha ön plana çıkartaraktan, onlardan daha iyi performans alaraktan geçirip bir sonraki sezona asıl hedef olacak sezonu belirlememiz gerekiyor, mevkileri belirlememiz gerekiyor. Bunu yaparken de tabii yine değişik kriterler yine ön plana çıkacaktır mutlaka. Bunu kısa vadede mi hedefe gitmek lazım veyahut da altını dolduraraktan basamak basamak gitmek mi lazım? Buna bakmak lazım ama Türkiye'deki gerçekleri de göz ardı etmeden buna bakmamız gerekiyor. Çünkü kısa vadede yani ilk beşe, Avrupa kupalarına oynayan takımların sonraki yıllarda hem sportif anlamda da hem finansal, finansal anlamda ne kadar zorluklar çektiğini hep birlikte yaşıyoruz. Bundan dolayı o süreci de doğru yönetmek gerekiyor. Altını dolduraraktan hedefi ona göre belirlemenin çok daha kalıcı hedefleri belirlemek daha doğru olacak.